Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın seksen üçüncü bölümünden kamera arkası muhteşem görüntüler getirdim. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kamera arkası paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Herkes sabırsızlıkla fragmanı bekliyor. Bakalım Seyran ve Ferit barışıyor mu? Diyar ve Ferit ayrılıyor mu? Tabii ki tüm akıllardaki soru bunlar. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.